Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün en komik WhatsApp mesajlarına birlikte bir tepki vereceğiz. Şimdi bu WhatsApp mesajlarının hepsi doğru değil tabii ki de. Yani tamamen bizi güldürmek amaçlı olarak da bir yazışma var yani. Yani bu videodaki amaç tamamen gülmek ve eğlenmek. Onu bir söyleyeyim ilk öncelikle. Bu arada videoyu geçmeden önce de herkes bakın şunu unutuyor. Aşağı tarafta bir like butonu var. Lütfen o like butonuna basmayı lütfen unutmayın. Bana yardım etmek istiyorsanız arkadaşlar lütfen aşağıdaki like butonuna basmayı unutmayın. Kanalı toparlamamız lazım. Kanalıma da halen abone değilseniz de zaten hemen aşağıdan kırmızı abone ol butonu var. O kırmızı abone ol butonuna basmaya çekinmeyin lütfen. Herkes bir bassın. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet, şimdi ilk WhatsApp konuşmamız şu. Ya evde bir puding kalmış. Abim dedi ki iki kaşık da bana bırak. Sen ne yaptın? Abi iki tane kaşık bırakmış ya. İki tane kaşığın fotoğrafını atmış ya. Ya oğlum bu nasıl bir şey ya? Abi bu nasıl bir psycho? Nasıl psycho bir espri bu? Nasıl iğrenç bir şey? İki tane kaşık bırak demiş. İki tane kaşığın fotoğrafını bırakmış ya. Evet, diğer mesajlaşmamız. Semra teyze şöyle bir mesaj almış. Semra teyze 7000'e S yazarak gönder. Gelen şifreyi bana yolla. 700 S yazmış abi. <laughs> Ya Semra teyze sen ne yapıyorsun ya? <laughs> Sen ne yapıyorsun ya? Neyse aşağı inelim. Gece dışarı çıkalım mı? Ne yapacağız gece dışarıda? Bak geceyi nasıl yazmış? Q ile yazmış. Ne yapacağız? Gece dışarıda yazmış. Polis kılığına girip ya da alkol muayenesi yaparız. Millete ceza keseriz. Adamlardaki şeye bak, psikolojik sorunluğa bak. Gece polis kılığına girip milleti sorguluyorlar ya. Anne gelirken bir kutu beyaz yumurta alır mısın? Evde yumurta var ya kızım, daha dün aldım. Yok anne onlar kahverengi, bana beyaz yumurta lazım. Neden? Kek yapacağım birazdan. Tarifte yumurtanın beyazını kullanın yazıyor. Ve şeyin fotoğrafını atmış. Yumurtanın fotoğrafını atmış. Bunlar beyaz değil yazmış. Geri zekalı yazmış annesi de. Harbiden yani bu bildiğin geri zekalılık yani. <laughs> Abi yani tarifte beyaz yumurta yazıyor diye normal yumurtayı kullanmıyor kız ya. Bu harbiden çok psycho bir şey ya. İngilizce kapalı ne demek kanka? Off. Offlama lan, bilirsin söyle işte. Off lan off. <laughs> Öyle olsun lan, iyi ki bir şey sorduk. Çocuk harbi ki İngilizce'de kapalının ne olduğunu söylüyor ama karşı taraf bunu off olarak anlıyor. Neyse, böyle bir WhatsApp konuşmamızda. Benimki havalı, cool ve yakışıklı olsun. Bir de çok kızla kanka olmasın. Sadece benle konuşsun, benim olsun. Daha kimin olduğunu bilmeden kıskanmaya başladım lan. <laughs> Konuşmadaki psikolojik sorunu anlayabiliyor musunuz? Bakın kız bir sevgili arıyor ve havalı ve cool ve yakışıklı olsun diyor. Bir de fazla kız kankası olmasın diyor ve daha ortada böyle biri yok ama kıskanmaya başlamış yani. İyi ki konuştuk, çok iyi geldi. Bana da ya ihtiyacım varmış böyle bir şeye. Çok tatlısın sen. Adın neydi bu arada? Nedim senin adın. O zaman kardeş ben Berkay, boşa konuştuk bu kadar. Başta ismini sorsaydık ya.
<laughs> Çocuğun ismi, bir dakika, çocuğun ismi Nedim olduğundan dolayı çocuğu terk etmiş. Hem de çok dürüst bir şekilde terk etmiş. Bakın. O zaman kardeş ben Berkay, boşa konuştuk bu kadar. Başta ismini sorsaydık. Merve, efendim bir resim atsana, sinirlenince daha güzel oluyorsun o yüzden. Ya mal mısın oğlum? Evet. Sırf kızdan böyle fotoğraf almak için bahaneye bak ya. Şimdi upuzun bir WhatsApp mesajı var. Bakın görüyor musunuz? Bayağı uzun. Çocuk şey yazmış. Hacı sen kimsin yazmış. Kusura bakmayın yanlış oldu. Keşke sevdiğine bu kadar inandırmasaydın da beni yazmış. Yani mesajı görüyorsunuz. Neredesin lan? Camide. Ne yapıyorsun? Babam beni kutsuyor. Camide ne yapıyorsun amına koyayım? <laughs> Ya <laughs> camide ne yapıyorsun diyor. Babam beni kutsuyor yazmış ya. <laughs> Meriç ne ilişkisi ya? İnternet üzerinden ilişki mi yürütülür? Benim ecdadım gemileri karadan yürütmüş. Ben internetten ilişkimi yürütemeyeceğim. <laughs> Çok haklı. Çok haklı bir şey. Çocuğun geçmişi neler yaşamışsa çocuk yani baksanıza internetten ilişki mi yürütemeyecek yani. Çalışıyorum. Aa nerede? Kebapçıda. Ne olarak? Kebap olarak. <laughs> Arkadaşlar bunlar komik değil. Bunlar sinir bozduğu için bu kadar komik geliyor. Yani çok sinir bozucu espriler bunlar. Olur olur bak bakayım sen. Sol yanına ben hep oradayım. Kim demiş yokum diye. Solda babam var yazmış. Babası da böyle hani flashlı birine fotoğraf çekersiniz ya, bir anda flash böyle gözüne patlar. Aynı o şekilde böyle yüzüne böyle gelmiş. Bak ne yapalım, ben Esra Erol'a katılayım. Bu kıza sonra olumsuz olsun. Ben locaya oturayım. Bütün taliplerimi reddedeyim. 2-3 ay falan sonra sen gel bana talip ol. Tanımıyormuşsunuz gibi. Sonra düğünde bedavaya gelsin, nasıl fikir? Aşırı mantıklı. Cidden aşırı mantıklı. Bunu ben de düşüneceğim. Çok mantıklı bu. Ben var ya, benim yeryüzünde bulduğum tanrımsın. Sen de benim Hindistan'da bulduğum tanrımsın. Hindistan'da öküze tapıyorlarmış da. <laughs> Ya çok güzel ya. Çok güzel böyle mesajlaşmalar var. Harika, devam ediyoruz. Hadi bakalım. Evet, şimdi bir ergen konuşması var. Tam bir ergen mesajlaşması bu. Yerim lan seni yazmış. Yeme yazmış. Ama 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 yemek istiyorum yazmış. Bir de bak amayı uzatmış böyle. Ama ama yemek istiyorum yazmış. Ama ama yersen bir daha öpemezsin ki. Çün ne yazmış? Çünkuluk ben bitmiş olurum. Miden de olurum. Sonra da bok olurum. Bok. Of, sen bokunu nasıl öpeceksin hiç? Aşkım hayattan soğudum şu an vallahi billahi. Harbiden ben bile soğudum yani. Şu WhatsApp konuşmasını okurken ben bile soğudum yani. Boktan bir konuşma olmuş harbiden. Bir erkekte neler ararsın? Beyin. Bir aç bakalım bunu, anlat yani. Bu yüzden seninle konuşmak istemiyorum.
Ya bir erkekte beyin arıyor. Anlat bakalım diyor. Bu yüzden seninle konuşmak istemiyorum demiş. <laughs> Güzel. Seni çok seviyorum AMK yazmış. AMK yazmış, soru işareti bırakmış. Aşkım, meleğim, kelebeğim. <laughs> Harbiden lan. <laughs> AMK'nin açılımını yapalım mı? Aşkım, meleğim, kelebeğim. Harbiden uyuyor yani. Vay oç yazmış. Oçun açılımını yap yazmış. Oy canım. <laughs> Oy canım yazmış. Seni çok seviyorum hayatım. Ben de seni bebeğim. <laughs> Konuşmadaki samimiyete bak ya. Tumbik Gökay'dan bir konuşmamız var. Oha karikatüre bak yazmış. Yaban zeki insanmış yazmış. Sonra yapan yazmış. Ne anladın Allah sen? Bak konuşmaya bak abi, konuşmaya bakar mısın? Yapan yerine yaban yazmış. Ne anladın Allah'ım sen yerine Allah sen yazmış. Analar neler doğuruyor ya yazmış. Abi fotoğrafa baksanıza. Kadının içinden çocuk çıkıyor. Analar neler doğuruyor yazmış. <laughs> Harbiden çok mantıklı. Ben bunu alkışlıyorum. Harbiden çok aşırı mantıklı bir fotoğraf. Senden başka birine de aşkım diyorum. Kim lan? Askım. Ah. Ah. Hayır. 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 Hayır ya. Hayır ya. Abi askıya, hani askım diyoruz ya. İşte benim askım falan. Of ya. Abi çok kötü. Çok kötüydü bu. Burak ne var? Ben ayrılmak istiyorum Burak. Ya siyah IQ kızı. Senin yüzünden kuleye öldüm. <laughs> Amına koyayım, bay bay. LoL oynayanlar anladı. LoL oynayanlar anladı bu konuşmayı. Barışalım olmaz. Neden? Sen hiçbir kırılmış bardaktan su içtin mi? Peki ya sen bardak kırık diye sudan vazgeçtin mi? Hayır, bardağı değiştirdim. <laughs> Oğlum çok mantıklı, çok güzel. Aşırı mantıklı. Sen kime trip atıyorsun? Sen tribi nereden biliyorsun ya? Benim diğer insanlardan eksiğim ne? Tamam anne süpersin sen. Tabi. Annesiyle konuşuyormuş bu arada. Valide diye kaydetmiş bak. Onu nasıl yaptın? Söylemeyeceğim ya, sen bulursun nasıl olsa. Daha neler neler var. Ne var? Ya kızım öğret bana da babana iki cilve yapayım. Ney? Seni kaybetmek çok acı ama daha acı şeyler de var. Ne mesela? Beni kaybetmek. Allah yardımcın olsun. <laughs> Güzel. <laughs> Güzel mesajlaşmalar. Çok iyi laf sokmuş. Eski sevgilim de kaydetmiş bir de. Şimdi Kemal Hoca öğrencisine bir mesaj atmış. İnşallah ödevini yapıyorsundur Murat yazmış. Ödev mi? Evet, bu sabah verdiğim ödev. Bu sabah mı? Tamam. Tamam anladım. Performansına 0 giriyorum ama hocam 49. sayfada 49. sayfaya kadar deftere geçirilecekti değil mi? Şimdi babasına bir fotoğraf atmış. Baba yetiş araba yanıyor yazmış. Lan itin en iyi. Nasıl becerdin lan? Telefonu aç lan, yoldayım geliyorum şimdi. Lan orospu çocuğun. Ne resmini çekiyorsun, su atsana. <laughs> Abi. Araba yanıyor demiş çocuk. Babasına fotoğraf atmış. Babası şey diyor. Lan niye fotoğrafını çekiyorsun? <laughs> İtfaiye arasana. <laughs> Abi ya. Bugün okulda kızın 3 tane parmağımı koptu. Makineye kaptırmış. Ay bir şey oldu mu? Yok bir şey olmadı. Japon yapıştırıcısıyla yapıştırdılar. Dalga mı geçiyorsun? <laughs> Ya. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Bu videonun ikinci bölümünü istiyorsanız aşağıdan videoyu mutlaka beğenmeyi unutmayın. Cidden bazıları aşırı komikti. Bazıları böyle çok psycho, yani çok itici espriler vardı. O yüzden çıldırdım resmen videoda. Neyse, kendinize iyi bakın. Bu arada siz de bu videonun altına bir tane espri yapmayı unutmayın. Siz de bu videonun altına bir tane espri yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.